Bazı ünlü çiftler özel hayatlarını meraklı gözlerden gizli yaşamayı seçiyor ama bazıları da bunun tam tersini yapıyor. Eşlerine ya da sevgililerine duydukları aşkı sosyal medya aracılığıyla dünya aleme duyuruyorlar. Gizlediği aşk hayatını sonradan duyuranlar da var. Onlardan biri de oyunculuğunun yanı sıra yakışıklılığı ile de son dönemin dikkat çeken isimlerinden olan Burak Deniz. İşte Burak Deniz'in yaşadığı aşkları ve ortaya atılan söylentileri sizler için derledik. 20 Ekim 1989 yılında İstanbul'da doğan Burak Deniz, yer aldığı başarılı yapımlarıyla hayranların kalbine taht kurdu. Magazinle de arası çok iyi olan yakışıklı oyuncu Büşra Develi ile olan büyük aşkı ile hep dillerdeydi. 2017 yılında Tatlı Küçük Yalancılar dizi setinde tanışan ve 3 yıl dolu dizgin bir aşk yaşayan Büşra Develi ve Burak Deniz'in dillere destan bir ilişkisi vardı. Fakat hayranları tarafından çok yakıştırılan bu ikilinin aşkına bir süre sonra nazar değmeye başladı. İlişkileri çatırdamaya başlayan çiftin arasına soğukluk girdi. Bu soğukluk daha sonra bir buzdağına dönüştü ve ayrılık iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Ama bu artık bir iddia olmaktan çıktı ve gerçeği yansıtmaya başladı. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan ve birlikte çekilmiş fotoğraflarını sık sık paylaşan çiftlerden Büşra Develi, Burak Deniz'le olan resimlerini Instagram hesabından kaldırdı. Develi'nin de resimleri kaldırması takipçilerin gözünden kaçmadı. Daha sonra Büşra Develi'den bir açıklama geldi. Güzel oyuncu, Burak'la olan 3 yıllık ilişkimiz karşılıklı kararımızla sonlandı. Hala birbirimize duyduğumuz sevgi ve saygı baki sözleriyle bu aşkın bittiğini doğruladı. Bu ilişkinin sonlanması ardından iddialara göre Burak Deniz aynı dizide rol aldığı Nesrin Cevatzade ile yakınlaştı. Büşra Develi'ye setten gelen bilgilerde Burak ile Nesrin'in çok samimi olduğu yönündeydi. Büşra ve Burak ilişkisini bitirenin de Nesrin Cevatzade olduğu çok konuşuldu. Her an ne kadar inkar etseler de ikili arasında bir şeyler olduğu dedikodusu aldı başını gitti. Söylentilere göre gündeme gelip işinin sekteye uğramasından korkan Nesrin Cevatzade beraberliklerini en yakın dostlarından bile saklıyordu. Tıpkı şimdi evleneceğini Alihan Bey'i saklaması gibi. Bu iddiaların üstü bir süre sonra kapanırken Burak Deniz sürpriz bir isimle kameralara yakalandı. Bu isim yine Tatlı Küçük Yalancılardan rol arkadaşı çıktı. Beste Kökdemir ile aşk yaşadığına dair haberler yayılmaya başladı. İkili Kuruçeşme'de görüntülendi. Genç oyuncular gazetecileri fark edince panikledi. Koşar adım markete giren Beste Kökdemir ve Burak Deniz dışarı ayrı ayrı çıktı. Bu koşuşturma ortada bir aşk olduğu söylentisini tabii ki güçlendirdi. Şimdilerde ise Burak Deniz ünlü manken Didem Soydan ile aşk yaşıyor. Didem Soydan'ın evinden çıkarken görüntülenen Burak Deniz aşk yaşadıklarını doğrulamıştı. Yakışıklı oyuncu sevgilisi Didem Soydan ile ilk paylaşımını da yaptı. Sosyal medya hesabından sevgilisine sarıldığı bir fotoğrafı paylaştı ve o özel fotoğrafa enfes bir geceden sıcacık bir an bu kare notunu düştü. Bu aşk bozu magazin gündemine oturdu.